Kader hakkında. Abdurrahman bin Katade es-Sulemi radıyallahu anh'dan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Muhakkak ki Allah Adem'i yarattı, sonra onun sırtından insanları çıkardı ve şunlar cennettedir, ben sorumlu değilim. Şunlar cehennemdedir, ben sorumlu değilim buyurdu. Birisi dedi ki, ey Allah'ın Resulü! Ne üzerine amel ediyoruz? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kaderin konumları üzerine buyurdu. Ömer bin Hattab radıyallahu anh'dan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah, Adem'i yarattıktan sonra sırtını sağ eliyle sıvazladı ve ondan bir zürriyet çıkardı ve bunları cennet için yarattım. Bunlar cennetliklerin amelini işleyeceklerdir buyurdu. Sonra Adem'in sırtını tekrar sıvazladı ve ondan bir zürriyet daha çıkararak, bunları da cehennem için yarattım, bunlar da cehennemliklerin amelini işleyeceklerdir buyurdu. Bunun üzerine birisi, ey Allah'ın Resulü! O halde çalışıp çabalamak ne işe yarar? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah bir kulu cennet için yarattığı zaman onu cennetliklerin ameli üzerinde kullanır da, o kişi cennetliklerin ameli üzere ölür ve cennete girer. Bir kulu da cehennem için yarattığı zaman onu da cehennemliklerin ameli üzerinde kullanır, sonunda cehennemliklerin amellerinden biri üzere ölür ve Allah onu cehenneme sokar. Enes radıyallahu anh'dan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak ki Allah bir tutam aldı ve bunlar rahmetimle cennetliktir buyurdu. Bir tutam daha aldı ve bunlar cehennem içindir, ben sorumlu değilim buyurdu. Ebu Derda radıyallahu anh'dan. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Adem'i yarattığı zaman sağ omuzuna vurup inci gibi beyaz bir zürriyet çıkardı. Sol omuzuna vurup kömür gibi siyah bir zürriyet çıkardı. Sağından çıkardıklarına, bunlar cennete, ben sorumlu değilim buyurdu. Sol omuzundan çıkardıklarına da, bunlar cehenneme, ben sorumlu değilim buyurdu. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'dan.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir gün elinde iki kitap olduğu halde çıka geldi ve şöyle buyurdu. Bu iki kitabın ne olduğunu biliyor musunuz? Biz de, hayır ey Allah'ın Resulü. Sen bize bildirirsen biliriz, dedik. Bunun üzerine sağ elindeki kitap için, bu kitap alemlerin Rabbinden bir kitap olup cennetlik kimselerin isimleri, babalarının isimleri ve kabilelerin isimleri bu kitaptadır. Cennetliklerin sonuncusuna varıncaya kadar yazılmış ve toplanmıştır. Bunların sayısı artırılıp eksiltilmeyecektir, buyurdu. Sonra sol elindeki kitap için, bu kitapta alemlerin Rabbinden bir kitap olup cehennemlik kimselerin, babalarının ve kabilelerinin isimlerini içermekte olup, cehennemliklerin sonuncusuna varıncaya kadar yazılmış ve toplanmıştır. Bunların sayısı da artırılıp eksiltilmeyecektir, buyurdu. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı, ey Allah'ın Resulü! Durum önceden tamamlanmış ve bitirilmiş ise niçin amel ediyoruz, dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dosdoğru olun. Hayırlı amellerinizi artırın. Çünkü cennetlik kişinin ameli hangi işi işlerse işlesin cennetlik kişilerin ameliyle son bulacaktır. Cehenneme girecek kimse de hangi ameli işlemiş olursa olsun onun ameli de cehennemlik kişilerin amelleriyle son bulacaktır. Sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o iki kitabı elinden bıraktı ve şöyle buyurdu. Rabbiniz kulların yapacakları her şeyi bildiğinden dolayı ona göre kaderlerini yazıp bitirmiştir. Bir kısmı cennetlik, bir kısmı da cehennemlik olacaktır.